Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gazel olmuş bir gül gibi, sönmemeye çaren mi var? Gazel olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Katma mülke haram malı, fayda vermez kilim halı. Katma mülke haram malı, fayda vermez kilim halı. Vereceksin tatlı canı, vermemeye çaren mi var? Sözün söyle can dostuna, teneşirin yat üstüne. Sözün söyle can dostuna, teneşirin yat üstüne. Yatmamaya çaren mi var? Teneşirin yat üstüne, yatmamaya çaren mi var? Düşünmezsin sen ölme.